Selam dostlar. Şimdi yine Emre Alex Beylerin bahçelerindeyiz. Emre ve Alex Bey'in bahçesindeyiz. Bunlar on dokuz aylık cevizler. Hani bazı bahçelerde göstermiştim. Şu parmak kalınlığında bir kamışı ağacın dibine çakıyorlardı. Bambu diye. Biz buna meşe kazığı yaptırdık değil mi? Sert beşe dört, altıya beş meşe kazıkları yaptırdık.
beşe dört ya da altıya beş mi bilmiyorum yani.
Onun bile başına ne gelmiş bir bakın. Şöyle yakından gösterirse arkadaşımız. Bakın koca kazık kırılmış ve ağaç bunu tartıyor. Ve şu anda biz ne yapıyoruz? Ağaçların üstünden şuradan kuşak atıyoruz. Diğerinin dibine bağlıyoruz. Bu şekilde ağaçları durduruyoruz. Şimdi bu ağacın on dokuz aylık bir ağaç olduğuna inanmak için herhalde şöyle aşağıdan çekerseniz üstad. Şimdi on dokuz aylık bir ağaç. Evet Alex Bey, ne diyorsunuz? Bunu nasıl başardınız? Ne yaptınız? Ne ettiniz?
Yani biz başarmadık. Sonuçta e, siz bize ne yapmamız gerektiğinin bilgilerini verdiniz. Biz de yani Emre Bey'le beraber, ilk başta Emre Bey'le beraber, ondan sonra da e, ailemize Fatma Hanım ve Rıdvan Beyler katıldı.
Ama ben çok insan aynı şeyi söylüyorum ama az insan böyle başarıyor.
Bir aydır bizimle beraberler.
Evet.
Hepimizin e, sizin söylediklerinizin nezdinde e, yaptığımız uygulamalarla ağaç dört buçuk metreyi geçmiş.
Şimdi Fa- Fatma Hanım'la
Çok şükür diyelim yani.
ve çoğu böyle. Şimdi Fatma Hanım'ın e, tanıyalım. Fatma Hanım'la abimiz geldikten sonra bu ağaçlarda biraz daha güzelleşme oldu. Fatma Hanım, hayırdır, siz bu işi daha önceden biliyor musunuz?
Tabii.
Nedir?
Teşekkür ederiz. Evet, daha e, birkaç seneden beri, yani on on bir seneden beri bu ceviz bahçelerde uğraşıyoruz. Bakımını yapıyoruz.
Şimdi bu konuşmanıza bakılırsa yabancı gibi duruyorsunuz.
E,
Şimdi Alex oldu. Siz Fatma Hanım'sınız ama e, yabancı e, aksanı var.
e, aksamı, aksamı böyle göçmen olduğum için e,
Göçmenlik.
Nerede yaşadınız?
ge- e, Doğu, Selanik'ten doğ, geldim yani dört aylık Türkiye'ye ama konuşmam değişmedi yani.
Nerede doğdunuz? Daha sonra nerede yaşadınız? Bir yurt dışı, yurt dışı yaşantınız var diye
İstanbul'da yurt, yurt dışı e, gittim, halama gittim, işte akrabalarım var e, yurt dışında.
yurt dışında e, kaldınız başka yerlerde değil mi?
E, kaldım kaldım. Yani liseyi orada okudum ben.
Evet. Ha, evet.
Halam Romanya'da e, yaşıyor.
Evet.
Ben de orada lise okudum dört sene. Onun için de biraz e, hani yabancı dil olduğun için Rıdvan
Şimdi abimiz nereye kaçtı?
Rıdvan abi.
ağaç <laughs> ağaçlara bağlıyor.
Ah.
Rıdvan Bey'le Rıdvan Bey'le evli Fatma Hanım e, ve burada ailecek kalıyorlar.
<laughs>
Burada kalıyorlar. Bahçenin tüm bakımını yapıyorlar. Bu e, bizim için bir şans oldu. Hakikaten e, yani böyle bir yerde işten anlayan birileri en azından söylediğimiz şeyi rahatlıkla yapı yapıyorlar.
Çok büyük bir şans. Çok büyük bir şans.
Evet evet, uygulama çok önemli.
Aynı vizyonu paylaşmak, aynı e, hayalleri paylaştığımıza inanıyorum.
Evet.
E, sinerjimiz de çok iyi tuttu.
Bu arada e, Sedat Bey'i de tanıyalım. Sedat Bey şöyle bir gelin, şu ağacın dibine bir gelin. Sizin boy da büyük, e, büyük boy olunca kaç santimiz?
Ben bir doksanım Ahmet abi.
bir doksan, bu iki katı olmuş.
Kol uzunluğunla beraber
Ve
Yani
neydi acaba?
genişlik
dört metre var şu an burası. Yani on sekiz aylık bir fidanın böyle olması yani cidden çok ya muazzam bir şey. Dediğiniz gibi yani meşe bağlandığı kütüğü bile kırmış atmış.
kırmış. Şimdi e, Sedat Bey Malatya Gürün'de bir bahçenin videosunu çekmiştik.
Sivas, Sivas.
E, Malatya diyoruz hep Sivas'a bağlı ama Malatyalılar hep kendinden sayarlar orayı.
Aynen doğru, doğru.
Ee, Sivas Gürün'de bir bahçe kuruyordu. Küçük fidanlardı, tüplü fidan dikmişti, problemli fidan dikmişti. Sonra düzeltiyorduk. Ee, bu arkadaşımızın burada yakında bir yazlığı varmış. Dedi ki ben de o bahçeyi bir göreyim dedi. Şu anda geldi, inanamadı. Yani hakikaten on dokuz aylık olduğuna bu bahçenin ee, inanamadı. En azından güzel bir örnek görsün ki dedim, e, kendi bahçesinde ona göre yapsın.
İnşallah.
Ama Emre Beyler e, mesai nasıl üstad?
Çok yoğun.
Her gün buradasınız değil mi?
Her gün buradayız tabii.
Kaçtan kaça?
sekizden beşe kadar buradayız. Ben buradayım.
sekiz beş veya sekiz yediye kadar.
Daha sonra Fatma ablalar zaten devam ediyor.
Yani her gün geliyorsunuz değil mi?
Her gün.
Haftada bir gün izin kullanıyor musunuz?
Hayır.
Uzun zamandır kullanmadım.
İşte üstad yani e, bu bahçenin bahçe böyle olabilmesinin sebebi bu. Sahibi her gün içinde. Yani sen e, başkasına bırakarak bu bahçe olacak, o iş yok. Yani içinde olacaksınız. Bunların en güzel gübresi, bir atasözü var bizde. Bahçenin en iyi gübresi sahibinin ayağının tozudur. Sahibinin ayağının tozu değmiyorsa o bahçe bahçe olmaz. Şimdi yukarı doğru çıkalım isterseniz. Yani demesinler ki ağacın bir tanesi böyle. Üstad şöyle komple çevreden de çekim yapın. Yani hepsi böyle. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu bu senenin sürgünü ya. Bu senenin sürgünü. Ne kadar? Bir buçuk iki metreye yakın. Ve biz geçen ay, geçen ay bunların azotunu kestik değil mi?
Ya biraz üre verdik, yeni verdik şimdi.
Programı değiştik. Yani kıstık biraz.
Tabii.
Yani e, çok gelişmesinler ki e, sürgünler kırılmasın, rüzgar yatırmasın diye kıstık. Buna rağmen sürgünler böyle. Şu anda yapacağımız şey,
Sert budadıklarımız iki metreleri aştı bu arada.
şu anda yapacağımız şey ikizleri alıyoruz. İkizleri alıyoruz. Ağacımızı rahatlatıyoruz. Geçen almamıştık. Şu anda ikizlerden zayıf olanı alıyoruz.
Ben alırım abi.
Zayıf olan ikizi alıyoruz, gerisine karışmıyoruz. Bakın ikiz derken neyi kastediyoruz?
Aa, şeyde de var, şunu da alayım.
Bakın.
Hangisi?
İkiz şu. Çıkış şekline bakarsanız aynı noktadan sürgün devam ederken yarıda çıkan.
Hangisi? Emre sağ mı sol mu? Göremiyorum da buradan. Şu liderde sağ mı sol mu? Alacağız da.
Lider sanki sağdaki.
Alex Bey, biz duyuyoruz ama göremiyoruz senin ne dediğini.
Ha pardon, affedersiniz.
Şu mu lider abi? Düz bunu da.
Evet, ikisi de lider. İşte birini eksiltmemiz lazım.
Bu daha kalın, bu daha ince.
Şimdi ne yapıyoruz orada?
Hangisini tercih edersin abi?
Tamam, o zaman inceyi alacağız.
İnceyi alabilirsin.
Bunu da şey yapalım. Kusura bakmayın. Liderde de ikiz varmış. Orada da var.
Liderde de ikiz vardı, onu aldınız değil mi?
Evet.
Tamam, burada da bir ikiz daha üstad. Gelin bunu da çekin isterseniz. Bakın. Şurada bir ikiz var. Biz bu ikizin birini alıyoruz. Yeşil budama olarak şu anda sadece bunu yapıyoruz.
Yukarıda da ikizlerimiz var. Onu sonra yaparız.
Evet. Bakın yine aynı şekilde. Tabii artık büyük makaslarla bu işlemleri yapacağız. Yani şey yetmeyecek yoksa. Bakın şu da geçen sene taçlanmaya gerekli boyu gösterememiş. Gerekli boya ulaşmamış. Tutmuşuz.
Buradan otuz santim, kırk santimden kestik.
Tekrar kesmişiz değil mi?
Evet.
Kestikten sonraki şu iki buçuk metrelik sürgün bu sene dört ayda olan sürgün. Evet. Bir şey olmaz. Onlar alt dallar zaten yavaş yavaş yok olacaklar. Bunda yeterince yan dal olmamış belki ama onları da seneye çıkartacağız tekrar.
Çıkartacağız. Ama liderimiz nereden baksanız bir iki metre.
Evet. Yani o liderin tepesini bir daha vuracağız. İkinci dallanmamız olacak.
Burada az, daha az rüzgar olduğu için biraz daha şey sakin ağaçlar.
Evet. Burada bakın. Bu kazıklarda bu sorunu yaşıyoruz. Şu kazığın bu tarafında bağlıymış önce. Şurası kazığa sürte sürte bu şekilde yara olmuş. Şimdi bu yarayı ne yapacağız? Of, şu tarafı da aynı şekilde yara olmuş. Yani bu biraz sıkıntı yaşayabilir ama ölene kadar bizimle devam etsin.
Ama zaten şeyleri çıkaracağız Ahmet Bey.
Değilse şuradan keseriz, şuradan keseriz, şuradan yeni sürgün alır. Kazıkları çıkartacağız.
Çıkaracağız, geriye alacağız. Ondan sonra da diyor aynı, aynı.
Bunları yukarıdan diğerine bağlayacağız değil mi?
Yani artık dalların ya da vücudun kaza e, sürtüp yaralanmasının önüne geçmiş olacağız.
Ona başladık yukarıda.
Bir de dik büyümelerini sağlayacağız.
Şu anda bu ay ne zamandayız şu anda?
otuz, otuz Temmuz.
Ağustos'un otuz Temmuz'dayız.
Ve otuz Temmuz'da ikizleri almaya başlayacağız.
Tamam.
Bundan sonra denk geldikçe ikiz alacağız.
Hemen alalım burada ikiz.
Liderin ikizini.
Hangi? Şunu alayım ama şu daha mı dik?
Yok, şunu al ki e, o daha dik olsun şunu.
Değil mi? Şunu.
Tabii.
Evet. Burada da var. Ee, şu, şunu, şunu alayım.
Her zaman zayıf olanı.
Zayıf da şu şöyle daha bir sanki
Sadece liderde rüzgar yönüne doğru olanı tercih edebiliriz. Birisi rüzgar yönüne doğrudur, onu tercih edebiliriz. Bu arada boğazım biraz ağrıyor. Buraya gelirken bayağı hastaydım ama cevizlerin içerisine gelince iyileştim.
bir iyileştiniz Ahmet Bey.
Yani bir, evet yani ben cesaret edemiyordum biraz. Gitsem mi otelde yatsam mı diye düşünüyordum. Ama buraya gelince gerçekten keyif verdi ya. Yani şu ağaçların bu şekildeki keyfi. Bakın şöyle bu tarafa doğru da gidelim mi?
Gidelim.
Hani e, nasıl diyeyim size yani hiçbir gün geçmedi yani içinde gezmediniz yani.
Evet.
Fırtına olsun şey olsun.
Şimdi şey çok mu uzakta, oraya gitsek, e, bağlamaları da göstersek mi?
Nereye? Biraz uzakta yani bir
Yürüyerek.
Olsun, yürüyelim, yürüyelim, bahçeyi de gez, e, görmüş oluruz.
üç dakikalık bir yürüyüş.
Bu arada bahçeyi genel çekimler yapıyorsunuz değil mi? Kameramanımız e, Alex Bey'in abisi, kendisi.
Abim bugün ziyarete geldi. O da şaşırdı. En son geçen sene gelebilmişti.
Evet.
O günden beri gelişimi görünce o da inanamadı.
Da işte bir haftadan beri fırtına olduğu için biraz çok çok.
Yoğun bir fırtına oldu değil mi Fatma Hanım?
Ahmet Bey şöyle diyeyim. Ee, geçen sene, yani iki yazdır biz buradayız.
Evet.
Böyle bir rüzgarın devamlılığı hiç olmadı. Bu sene ama artık iklim değişikliği mi, başka nedenler mi?
Evet.
Rüzgar hiç kesilmedi ve öyle esinti şeklinde de değil.
İmtihanımız büyük oldu yani bir aydan beri.
Ezgi Hanım'ı da aile fotoğrafını alalım mı?
Ezgi Hanım dinleniyor. Onu bir sonraki fotoğrafta alırız. Hani videoda değil de.
Peki.
Evet. Kırpığı da çekti abim. Onlar zaten hep peşimizde her videoda.
Evet. Şimdi hem bahçeyi görmüş oluyoruz genel yapısını, hem de e, bağlamaların olduğu yere doğru gidiyoruz. Evet, bakın yine burada da aynı şey var. Ne yaptım? Şuradaki yaralanmadan dolayı normalde bunu bırakırdım ama o yarayı gördüm. Onun için onu kestim. İkizlerden onu kestim.
Yani O sağlıklı olduğu için
Sağlıklı olanı bırakacağız. Yani leylekler bile biliyorsunuz yuvadan atacağı şeyde sağlıklı olanı.
evet, sağlıklı olan kalıyor.
Evet.
E, hasta olan e, atıyor.
Hasta olan atıyor doğanın.
Kırlangıçlarda gördüm öyle bir şey. Üç, evet, üç tane yavrudan ikisini attı, bir tanesini bırakmış.
Kırlangıçlarda da mı var? Oo.
Hatta şaşırdık biz ya, ilk defa gördük ama gerçekten öyle hasta olan, evet.
Doğa, doğa böyle.
Hasta olan her zaman
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Liderdeki ikizi aldık. Şimdi kırılır mırılır diye. Evet. Alex Bey, makasım bozulmaya başlamış.
Buyurun.
Bu sefer faturayı size kestim.
Tamam, not, not edildi.
A R S V sekiz. Bana makas hediye edeceksiniz.
seve seve Ahmet Bey. Ne demek?
Yani bunu sadece nazım geçen insanlara yaparım biliyorsunuz.
Estağfurullah. Biz de kullanıyoruz. Biz de A R S V S sekiz kullanıyoruz. Siz
V sekiz güzel.
V sekiz.
Yok tamam, o V sekiz zaten.
V S sekiz bu. Bu döner başlık.
Döner başlıklı yok, döner başlıklı olmasa da olur. Şimdi burada iki tane var. İkisi bu ikiz değil bakın. Burada ikiz değil ama iki ayrı dal var. Şu yan dal ama e, liderle rekabete girmiş. Bunda ne yapıyorum? Dışarıya bakan bir gözün üstünden rekabeti bitiriyorum. Şimdi bu en az on beş yirmi gün bekleyecek. Öbür yoluna devam edecek. on beş yirmi gün sonra buradan çıkartacağı dalla artık lidere rekabet edemeyecek. Oh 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 oh.
Şurada ipimiz var yani yakın, o kadar uzak yani, evet.
Evet, en yakın ipimiz burada değil mi?
Evet evet, uzak gitmeye gerek yok. Yani bu dalımız kırıldı Ahmet Bey.
Hangisi?
Bu kırılmış, evet.
Bu mu? Evet, bunu rüzgar kırmış, yeniden mi gelmiş?
Ee, yok gelmedi. O yeniden gelmedi.
Oradan rüzgarda.
Evet.
Ha, rüzgar ayırdı öyle mi?
Evet.
Şimdi yaşayabilirse yaşayacak, yaşayamazsa.
Yani ben e, hani başka filiz verecek diye şeyinde yaptı.
Evet.
Aşağıdan verdi. Ama aşağıda sağlıklı değil.
Aa, evet, bu kaynama yapamaz bu. Ama e, şeyden aşağıdan bir yerden aşının üstünden, o aşının altından.
Yapamaz değil mi? Evet.
Aşının onu da keselim, yine aşının üstünden verecektir o.
Yani onun için kesmedik.
Tamam, şuralardan bir yerden sürgün verecek.
Yani,
O sürgünü bırakırız.
yani onu şimdi kalsın mı?
Kalsın kalsın.
Ha, burada da iplerimiz var Ahmet Bey. Yani o ileriye gitmeye gerek yok.
Evet. Şimdi
Hatta bunda kazık da yok.
bunda bir yanlış yapılmış, iyi olmuş. Onu da gösterelim.
Tamam.
Şimdi
Olmadı. Şurada doğru yapılmışı vardı.
Evet. Ha, bunu kazığa bağladıkları için yanlış yapmışlar. Eyvallah. Yanlış sayılmaz.
Ay yok yok, onun kazığı yok diye yapılmış böyle.
Şimdi anladım, anladım.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Kazığı yok, yok onun.
Şu bildiğimiz damlama borusu. Damlama borusunun içerisinden ipi geçiriyoruz. İpi geçiriyoruz ve diğer e, şeye bağlıyoruz. Aslında ağaca bağlıyoruz. Burada kazığa bağlanmış. Şimdi bu da sürtünerek bu ağaca zarar verecek Fatma Hanım. Bunu öbür tarafa, şu tarafa alacaksınız.
Ama bir dakika, onu şey yapacağız. Hani şey yapmış.
Bir de hayır, burada kazığı da oynatmadığımız için normalde bu kazık ona göre gelecek.
Onu öbür tarafa alacaksınız.
Yani bir dahakine gördüğünüzde o oraya değmemiş olacak.
Evet. Şimdi normal biz şeye bağlıyoruz aslında. Ağacı kazığa değil, ağacı ağaca bağlıyoruz. Aynı şekilde yaparak orada da yine kazığa bağlamışlar.
Mesela şurada Ahmet Bey. Ee, evet.
Yok, ağaca bağlayacağız. Yani şunun gibi, bakın şunu görüyorsunuz değil mi? Şunun gibi bir şey de diğer ağaçta şuraya koyacağız. Şuraya. Bakın şuraya. Şuraya bir tane yine damlama borusunu koyacağız. Bunu buraya bağlayacağız ve kazıkları yavaş yavaş hayatımızdan çıkartacağız artık.
O zaman alta çalışma olmayacak Ahmet Bey. Makina giremeyecek.
Nasıl? Makine yine o zaman şuraya koyun, şuraya bağlayın.
Tabii ancak yani kırk santim olması lazım makinenin alta girmesi için.
Biraz yukarıya olur. Tamam, olur. Olur. Çapa makinamız işlesin diye.
Evet, evet.
Bu arada bağlamayı öğrettik. Çapa makinesini de gösterelim şeyi.
Evet, şurada.
Duyargalı.
Kim çalıştıracak onu?
Rıdvan Usta.
E, tabii ki de Rıdvan Usta.
Rıdvan Usta nerede? Traktör burada.
Rıdvan Bey! Fatma Hanım, siz çalıştırmıyor musunuz?
Ben bu traktörde şey, dijital düğmeleri var. Onun için ben düz traktörü kullanırım.
Evet. Hmm. Neyse gösterelim.
Ee, yani ben ona...
Başka bir zamanda çapasını gösteririz.
Evet, evet. Şimdi gelir. Buralarda bir yerde.
Yok, o aşağıda bağlama yapıyordur zannediyorum demeyecek.
Rıdvan Usta!
Rüzgarlı bir gün.
Evet, hep, hep rüzgar.
Biraz cızırtı yapabilir, kusura bakmayın.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir alet kullanıyoruz burada. Duyargalı olduğu için şu deyince biliyorsunuz, şu deyince
İttirebilirsiniz Ahmet Bey. Direkt zaten, ha, zaten en sonunda mı?
en sonunda bu deyince bu bu tarafa kaçıyor. Diğer türlü çapa yaparak gidiyor. Şunlar kendiliğinden dönüyor zaten.
Neredesin? Çapa makine çalıştıracaksın.
Kendiliğinden çalışıyor.
Nerede? Aa, gelsene. <laughs> Tamam.
Buradan mı şimdi?
Bir çalıştırsın da hortumları kaldırmamız lazım değil mi?
Evet.
Evet.
Nasıl yapacağız?
Sıraya mı girelim?
Buraya bir girsin.
Sıraya girmemiz için hortumu yukarı kaldıracağız.
Şuralara, kazıklara çiviler çakıldı.
Evet.
Şimdi bir parça yapalım. Bunu da görmüş oldunuz.
Evet, bu sürgünün rekab şeyi ne olacaktı Ahmet Bey?
Ya sadece şuraya girsek de olur zaten değil mi Rıdvan Bey?
Hiç karışmayın. Kalsın. Kalsın, aşağı doğru gitsin.
Yok yani şey, köpek alıp çekiyor.
Bir şey olmaz.
Yani inşallah koparmaz. Heh, tamam, siz geçiniz öyle.
Biraz geri gel, baştan başla abi, bir çapa yapalım bakalım.
Bunlar yaramazlar. Biraz içeride kalmaları gerekiyor.
Alex Bey, aşağıdan çekim yapalım mı?
Burada.
Şimdi yok, oradan ışık ters geliyor. Şöyle e, karşı taraftan, heh, şuradan e, görelim.
Karşı taraftan mı? Bir dakika, ben traktörün önüne geçeyim. Evet.
Bu en azından kuyruk miline bağlı değil. Sadece hidrolik sistemle ileri geri yapılarak çalışıyor. Kuyruk miline bağlı olmaması aleti kullanma konusunda bayağı bize yardımcı oluyor. Sen bu tarafa geç Alex, istersen bu tarafa geç ki. Alex şeyin öbür tarafına geç sen. Evet üstad, yavaş yavaş gidelim ki görelim şeyi. Ağaca biraz daha yaklaşıyoruz. Evet. Heh. Bak geldi, kaçtı. Duyargamız geliyor. Kaçıyor. Şu arkadaki kazık çok riskli gidiyor. Şu arkadaki kazık. Evet. Yeterli Rıdvan Usta, yeter. Olayımız bu arkadaşlar. Bunu da e, görmüş olduk.
Yani o bazıları gitmemiş gibi görünse de onların altından koparıyor.
Evet, evet. Yani e, ot mücadelesini ilk yıllar bu şekilde yapabiliyoruz.
Ağaca zarar vermez.
Ağaca herhangi bir zararı yok. Şundan korktum da. Şundan korktum.
Yok, o çubuk geliyor, ta dönüyor, döndükten sonra ona vuruyor.
Tam, evet, tam tam kurtarıyor, evet.
Kurtarıyor yani.
Ben korktum.
Ama çok fazla girersen arasına, ortaya getirirsen ağaca zarar veriyor.
Tam o ağaca geliyor.
Evet. Yani onun için e, onu ya biraz kısalım veya küçültelim onu. O ağaca gelmesin. Ona dikkat edelim. Kökleri zedeler sonra yaklaşırsanız.
Yok, fazla yaklaşmıyorsun. Fazla yaklaştığın zaman olmuyor.
Evet, bu alet bu alet hoşumuza gitti. Çapa yerine bunu kullanmak daha mantıklı değil mi Alex?
Evet, evet, evet.
Evet dostlar, bugün de bu kadar. otuz Temmuz'da Çorlu'dan hepinize hayırlı günler diliyoruz.
İyi günler.
Görüşmek üzere.